Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla, Samimi Okur. Bugünkü videoda size kitap önerileri yapacağım. Bu kitaplar 12 yaşında da olsanız, 72 yaşında da olsanız okuduğunuzda keyif alacağınız kitaplar. Ve şöyle de bir şey var. Hayatınız boyunca bu kitapları birkaç kez okumak isterseniz her okuduğunuzda başka bir şey öğreneceğiniz kitaplar bunlar. Bana kalırsa herkesin hayatını en az bir kez okuması gereken kitaplar. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Bu videoya aldığım kitaplardan ilki. Eminim çoğunuzun zaten okumuş olduğu bir kitaptır ama yine de belirtmek istiyorum. Küçük Prens. Küçük Prens'te bakış açısı bambaşka olan minik bir dostumuz var ve hayatı onun gözüyle görüyoruz biraz. Gezegenleri dolaşıp farklı insanlarla tanışıyor ve bu insanlara olan düşüncelerini okuyoruz. Ben bu kitabı ne zaman okusam biraz daha fazla üzülüyorum. Niye bilmiyorum. Çok seviyorum bu kitabı ya gerçekten. Birden fazla okuduğum bir kitap ve gerçekten her okuduğumda başka bir şey öğreniyorum. Başka bir hayat dersi çıkarıyorum kendime. Şu alıntıyı artık herkes biliyordur diye düşünüyorum. Yalnızca kalbinle iyi görebilirsin. Asıl önemli olan şeyler göze görünmez. Okuyunuz. Bu videoya alacağım ikinci kitaba gelirsek. İkinci kitap ilkinden çok farklı. 16. yüzyılda yazılmış bir kitap. Denemeler. Şimdi bu kitabı bu listeye almamın sebebi şu. 16. yüzyılda yazılmış bir kitap. Yani 16. yüzyılda yaşamış bir insanın düşüncelerinin şimdi 21. yüzyılda yaşayan bir insan olan sizin düşüncelerinize ne kadar çok benzediğini göreceksiniz bu kitabı okuduğunuzda. Ben ilk okuduğumda gerçekten çok şaşırmıştım. Montaigne'in pek çok konuda fikirlerini ve düşüncelerini okuyoruz bu kitapta. Hatta bir tane alıntı vardı, size onu bulacağım.
5 minutes later.
Bu kadar çok yerin altını çizmişim ki yarım saattir bu alıntıyı arıyorum. Alıntı şu. Onundan kastı bu arada en iyi arkadaşından bahsediyor burada Montaigne. Etienne de la Boétie. Umarım doğru okuyorumdur. Onu niçin sevdiğimi bana söyletmek isterlerse bunu ancak şöyle anlatabilirim sanıyorum. Çünkü o o idi, ben de bendim. Çok güzel değil mi? Bilmiyorum, bu kitap çok fazla yeri çizmişim yani. <sighs> Çok güzel bir kitaptı. Montaigne'in denemeleri. Üçüncü kitabımız. Üçüncü kitabımız artık benim en sevdiğim kitap. Bunu okuyun lütfen. <laughs> Bu kitap hakkında pek çok teori var bu arada ama bu teorilere kulak asmadan dümdüz kitabı okursanız daha çok zevk alacağınıza inanıyorum. Peter'ın kişiliğini bence çok irdelemeyin. Çok bambaşka bir karakter. Kitabın yazım dilinden midir, olay örgülerinden midir, anlattığı şeyden midir, nedir ama beni çok büyülüyor. Ve böyle o kadar minnoş minnoş bir kitap ki. Bence her okuduğunuzda yaşınıza bağlı olarak kendinizi başka bir karakterin yerine koyabileceğiniz bir kitap bu. O yüzden bence Peter Pan'ı de okumalısınız. Bir sonraki kitabımıza geçelim. Bir sonraki kitabımız Tolkien'in Hobbit'i. İnanılmaz devasa bir evrene giriş. Ama sadece bunu okuyarak, sadece bu kitabı okuyarak o evreni anlamanız imkansız. Öncelikle onu söyleyeyim ama bu hikaye başlı başına o kadar minnoş, o kadar iç ısıtan, o kadar Efsane bir hikaye ki. Yüzüklerin Efendisi'ne bayılıyorum. Bunu artık herkes biliyordur <laughs> buradaysanız. Ama Hobbit'in yeri de her zaman ayrı olacak benim için. Bir tane alıntı vardı. Onu bulamayacağım büyük ihtimalle ama ezberden söyleyeyim size. Aradığınız çoğu zaman bir şey bulduğunuz doğrudur ama bu bulduğunuz şey her zaman aradığınız şey değildir. Çok seviyorum. Bu kitaptaki karakterlerin hepsini çok seviyorum ya. Bilbo olsun, Thorin olsun, Gollum'u, Smaug'u bile seviyorum o derece. Hobbit'i okuduysanız en sevdiğiniz cüce kim? Çok merak ediyorum bunu. Yoruma yazarsanız sevinirim. Benim mesela kitabı okurken en sevdiğim cüce Bombur'du. <laughs> Bombur, Kili ve Fili'ydi biraz. Filmleri izledikten sonra Kili, Fili ve Bofur oldu. O ayrı bir mesele. Hobbit'te, Hobbit türüne ait minik bir varlık olan Bilbo Baggins'in bir gün kapısının çalınmasını okuyoruz. Kapısı çalınıyor ve gri büyücü Gandalf, Orta Dünya'nın en büyük büyücülerinden birisi olan gri Gandalf diyor ki Bilbo sana işim düştü. <laughs> Gandalf'ın da başı sıkışınca sürekli Hobbitlere gitmesi olayını aşamıyorum. Diyor ki bir birlik oluşturduk. Thorin Meşe Kalkan'ın yani Durin soyunun, bunlar cüce, memleketini bir ejderhadan geri alacağız. Bize yardım et. Bilbo bunu kabul eder mi? Etmiyor. <laughs> Bilbo çok rahatına düşkün bir hobbit.
Diğer hobbitler gibi.
En son ne yapıyorlar ediyorlar? Bilbo'yu ikna ediyorlar ve birlikte bir maceraya çıkıyoruz. Bilbo Baggins, Thorin Meşe Kalkan birliği ve ara sıra gözüken, ara sıra kaybolan giden Gandalf. Hobbit'i de okuyunuz lütfen. Bir sonraki kitaplarımız aslında bir seri. Epey de kalın bir seri aslında. 7 kitaptan oluşuyor. Narnia Günlükleri. <laughs> Bazı insanlar Harry Potter'la büyümüştür. Bazı insanlar Yüzüklerin Efendisi'yle büyümüştür. Ben Narnia Günlükleriyle büyüdüm. <laughs> Öncelikle yazım sırasına göre okumanızı önermem. Böyle basım sırasına göre okumanızı öneririm. Burada da birinci Büyücünün Yeğeni geliyor. Aslında ilk yazılan kitap bu değil. İlk yazılan kitap Aslan Cadı ve Dolap. Ama bu kitap şunların hepsinden önce gerçekleştiği için önce bunu okumanızı öneririm. Şunu söyleyeyim. Narnia Günlüklerinde en az bir karakterde kendinizi bulacaksınız. Benim çocukken en sevdiğim karakter hep Edmund'tu. Niye bilmiyorum, bad boy sevdası. <laughs> Ama büyüdükçe Susan olduğumu anladım. Bu seriyi o kadar çok seviyorum ki. Bu arada alegorik bir eserdir. Genel olarak C.S. Lewis çok dindar bir adamdı bu kitaplar yazıldığında ve kitaplar sembolik bir şekilde Tanrı inancını, cennet inancını falan anlatır. Dünyanın en iyi kitapları gerçekten. Bu arada yazım dili çok softtur. Yani çocuk kitabı deyip geçmeyin. Harry Potter'a da çocuk kitabı deniyor mesela ama bence değil. Bunların da öyle masalımsı bir anlatım olduğu için basit bulabilirsiniz. Ama kesinlikle ve kesinlikle anlatılan konu, dünyanın işleyişi falan çok etkileyici. Bir de şöyle bir durum var bu kitaplarda. Bu kitapların hepsinin ana karakterleri aynı değil. Mesela buradaki karakterleri burada tekrar görüyoruz. Evet ama aralarda görmüyoruz. Şurada görüyoruz biraz. Buradaki karakterleri 3-4'te görüyoruz. Ama kesinlikle her kitabından zevk alacağınıza inandığım ve kendinize büyük hayat dersleri çıkaracağınızı düşündüğüm bir seridir Narnia Günlükleri. Şu kitabı değil de Şu kitabı, yani ilk yazılan kitabı, 4 tane Pevensie kardeşin bir dolaptan geçerek büyülü ama başı büyük belada olan bir dünyaya geçişini anlatır. Bu dünyaya gittiklerinde 4 kardeşin karakterleri o kadar farklı ki mesela Lucy inanılmaz inançlı bir insan. Lucy'nin en büyük özelliği inançlı olması. Susan'ın en büyük özelliği mantıklı düşünebilen bir insan olması. Susan sürekli kendi sözü geçsin istiyor ama bu fırsat ona bir türlü verilmiyor Susan. Peter abileri olarak hep koruyucu, kollayıcı, gerçek bir lider. Edmund da bir hainin nasıl aslında düzgün doğru yola geçebileceğini anlatan bir karakter. Keşke Pevensie kardeşler gerçek olsa ve hepsine sarılsam ya. O kadar çok seviyorum ki canım çocuklarım. Okumadıysanız okuyun ve okuduktan sonra kesin filmlerini izleyin çünkü çok güzel filmleri. Burada Narnia Günlükleri'nin film haklarını Netflix almış. Greta ablam olacakmış yine yönetmen. Açıkçası ben ilk film haklarını Netflix'in aldığını duyunca çok üzülmüştüm. Kesin mahvedecekler falan diye. Ama Greta ablam yönetmense merakla bekliyoruz. Listedeki bir sonraki kitabımıza geçelim. Bu kitap diğerlerine göre çok farklı çünkü bir klasik değil. Bu kitap Gece Yarısı Kütüphanesi. Ana karakterimizin ismi Nora Seed. Bu kadın hayatından hiç memnun değil ve bütün yaşamını sonlandırmaya karar veriyor. Kitap böyle başlıyor. Hatta kitabın ilk cümlesi Nora Seed ölmeye karar verişinden 19 yıl önce diye başlıyor. Nora Seed hayatını sonlandırma fikrini eyleme döküyor. Ama şöyle bir durum var. Ölmeden önce yaşamla ölüm arasında bir yerde sıkışıp kalıyor. Burası Nora Seed için bir kütüphane ve bu kütüphanenin rafları, bu kitaplıkların rafları komple Nora'nın sahip olabileceği potansiyel yaşamlarla dolu. Kütüphane görevlisi kadın Nora'ya diyor ki istediğin kitabı seçip o yaşama gidebilirsin ve kendini o yaşama ait hissettiğin an orada kalacaksın. Böyle bir şans veriyoruz sana. Nora da diyor ki oha çok iyi. <laughs> Sonra sırasıyla yaşamları denemeye başlıyor. Eğer şu kararı almamış olsaydım hayatım nasıl olurdu diye bir kitabı seçerek başlıyor. Sonra gittikçe mesela o yaşama ait olmadığını fark edip geri kütüphaneye dönüyor. Sonra tekrar deniyor falan derken Nora'nın hayatının anlamını anlamaya başlamasını okuyoruz. Bence bu açıdan çok kıymetli bir kitaptı. Okuması da çok keyifli. Hiç sıkılacağınızı düşünmüyorum bu kitabı okurken. O yüzden tavsiyemdir. Bana sorarsanız bu kitapların tümü dahi beyinlerden çıkmış ürünler. Bu kitapları okurken başka bir şey hissediyorsunuz. Ne olduğundan emin değilim. Beni büyüleyen kitaplardı. Ama bu büyünün ne olduğunu bir türlü anlayamıyorum. Bir türlü size söyleyemem o yüzden. Sadece okursanız anlayabilirsiniz nasıl bir his olduğunu. Yani ben burada size istediğiniz kadar anlatabilirim bu kitapların konusunu ama siz bu kitapları okumadıkça bu kitapların büyüsü tarafından sarılmazsınız diye düşünüyorum. Kitapları tekrar tekrar okumak isterseniz de tekrar tekrar okuyun. Bu kitapları her okuduğunuzda başka bir insan olacaksınız ve başka bir insan olarak bu kitapta dikkat edeceğiniz şeyler ve öğreneceğiniz dersler bambaşka olacak. Bu kitapları gerçekten çocuğum gibi seviyorum eğer böyle bir şey mümkünse. İsterseniz kapanışa geçelim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Birazcık sakin, birazcık kısa bir video olacak büyük ihtimalle. Eğer bu listeye sizin de eklemek istediğiniz kitaplar varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Aralarında okumadıklarım varsa okumayı çok isterim. Beni Instagram'dan ve Wattpad'den takip etmeyi unutmayın. Bol bol su için. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşürüz.